Evet, Giresun'un yolları böyle otantizmi yaşamak isteyen, eski nostalji yapmak isteyen herkesi bekliyoruz. Yollarımız o kadar güzel ki gördüğünüz gibi amcamız en doğrusunu yapmış.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol. Size de.
Bu yollarda giden en iyi e, taşıma aracı katır, at. Daha sonra tofaşlarımız burada gördüğünüz gibi pat patımızı çek. Yani Giresun yollarında Passat, Mercedes gibi sedan araçlarla gelirseniz aracınız sıkıntı yaşar. O yüzden biz Tofaşçıyız. Ertuğrul Gazi Konal niçin Tofaşçı diyorlar? İşte bu yüzden Tofaşçıyız biz. Dediğimiz gibi beton yolun ve asfalt yolun o zeminden gelen zararlı e, maddeleri teneffüs etmek istemeyen, nostaljiyi yaşamak isteyen, bu güzellikleri yaşamak isteyen herkesi Giresun'a bekliyoruz. Saygılar sunuyorum. Abi merhaba.
Çamur var mı çok yolda ya?
Yok yok yok. Asfalt gibi.
Evet, Orhan Bey olmadı.